ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Kurê xwe Nebî Yehya can da û xwîna wan rijiya li ba te ji Xweda. Dar bibe ser te payîdar bibe.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kudüs, Mescid-i Aksa, Gazze, Filistin, dehşetin, vahşetin yaşandığı mübarek mekanlar. seksen yıla yakındır Siyonist gasp güruhun saldırısıyla karşı karşıya kalan İslam beldeleri. Yine bir Ramazan ayı ve yine on dört Mayıs günü olan işgalin resmen ilan edildiği tarihin yıl dönümü. Bu sefer hedefte Mescid-i Aksa'nın yanında Şeyh Cerrah vardı. Adını Kudüs komutanı Selahaddin Eyyubi'nin tabibi Hüsameddin Cerrahi'nin isminden alan Cerrah Mahallesi. bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana Filistinlileri yerlerinden eden ve onların evlerini gasp eden işgalcilerin bu mahalleye yönelik işgal eylemi Ramazan ayında da durmadı.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun!
Dün olduğu gibi bugün de uluslararası toplumun Harem-i Şerif'in kutsiyetini ihlal eden ve Mescid-i Aksa'da ibadet eden Müslümanlara ses bombalarıyla ve zor kullanılarak saldıran Siyonistlere çağrıdan öteye geçmeyen tepkileri vahşeti durduramayacak. Kudüs ve Mescid-i Aksa sadece bir toprak veya coğrafya davası değildir. Kudüs bir akide meselesidir. Onun işgalden kurtarmak ve saldırılara karşı korumak bütün Müslümanların siyasi ve şer'i görevidir.
Tekbir! Tekbir!
Tekbir!
Siyonistler Mescid-i Aksa ve Kudüs'ü tamamen işgal etme ve Müslümanları buradan tamamen çıkarmanın provasını yapmaktadır.
Zalimler için yaşasın cehennem!
İşgal asla kabul edilmeyecektir. Artık sözün bittiği noktadayız. Bütün Müslümanların ortak davası olan Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşturulması siyasi ve şer'i görevimizdir. Ayrılım, ayrım yapılmadan bütün İslam ülkelerinin yöneticileri ve hakları, halkları topyekün bu işgal ve saldırılara karşı durmalıdır. Kuruluş amacı Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturmak olan İslam İşbirliği Teşkilatı kınamaktan öte adımlar atmalıdır. Türkiye, İran, Pakistan, Malezya gibi ülkeler bu işin öncülüğünü yapmalıdır. Biz bugüne kadar her zaman Filistinli kardeşlerimizin yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşması için atılacak her adımı desteklemeye hazır olduğumuzu burada bir kez daha ifade ediyoruz.
Tekbir! Tekbir!
Hazreti Muhammed Mustafa Peygamberê te re bin ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi em ji bona wechê te li vê derê kom bûna.
Allah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! İsrail lanetullah! İsrail lanetullah!